Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Gun Giver, Weapon Giver, artık neyse ne koymak istiyorsanız Giver nasıl yapılır onu göstereceğim. Onu yapmadan önce tabii ki de Toolbox'u açıyoruz ve arama kısmını arkadaşlar Z V A Pon Giver Giver yazıyoruz, evet. Sonra arkadaşlar 3. sırada çıkabilir. Aşağılarda falan çıkabilir. Şuna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Şöyle sonra tabii kapatabiliriz. Şunu şöyle aşağı koyalım. Gördüğünüz gibi burada kılıç var. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz. Şimdi onu değiştireceğiz. Biz bir tane şey belirlememiz gerekiyor. Silah belirlememiz gerekiyor. Şimdi mesela ne yapalım? Klasik olarak sword olsun. Sword yaptım. Ama tabii klasik sword'u yapmayayım. Çünkü burada gözüktüğü gibi aynı şeyler olmasın. Mesela farklı bir sword yapalım. Buradan güzel bir şey bulabilirsek. Tabii çalışmayabilir buradaki şeyler. Her neyse, farklı bir şey olsun yeter bize. Şöyle yüksek oy alanlardan seçelim fail olanı. Buna no deyin arkadaşlar. Sonra şöyle sword, sözde sword olan bir şey geldi arkadaşlar. Bunun içini açın arkadaşlar. Burada elbet bir tane handlesi olacak. Onu CTRL C yapın arkadaşlar. Sonra şu Weapon Giver'ın içinde arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar, Weapon Giver'ın içini açtıktan sonra şurada Scene diye bir şey var arkadaşlar. <laughs> Bunu silin. Gördüğünüz gibi şey gitti. Sonra bu kopyaladığımız handle'ı bunun içine CTRL Shift V yaparak atın. Sonra tabi bunu rotate'ten düzgün bir şekilde şöyle bir düzgün açıyla şöyle indirelim. Tam içine denk gelecek şekilde koyalım. Tam ortalayalım hatta güzel dursun. Tabi bunun şu handle'ı anchor'unu açın arkadaşlar. Sonra Can Collide var arkadaşlar burada. Telaffuzunu tam bilmiyorum. Bunu kapatın arkadaşlar. Onlar kapalı olsun. Şimdi bu sword'umuzu arkadaşlar. Tabi böyle basmayın. Şu tool'una şey yapın. Sword'umuzu arkadaşlar server storage'a atıyoruz. Sonra server storage'ı kapatabiliriz. Sonra bu Weapon Giver'ın içinde arkadaşlar Weapon name var. Buna bir kere basıyoruz. Şu Properties'tan arkadaşlar Value kısmına arkadaşlar bu yani server storage'a ne attık biz? Sword attık. Yani buraya yani sword yazacağız arkadaşlar. Sword. Büyük harfleri falan dikkat edin. Yoksa gelmez. Sword yazdık. Sonra play basıp test edelim. Bakalım olmuş mu? Bir problem var mı? Şey kalmış. Simulator oyunundan ağırlık kalmış. Neyse, ona takmaya çok gerek yok. Gördüğünüz gibi geldi ama kılıç çalışmıyormuş. Onu öğrenmiş olduk.
Ama siz mesela farklı bir eşya koyarsınız. O eşyanın şeyine göre. Mesela bu şeyde bir sorun yoktu. Kılıçta sorun vardı. Büyük ihtimal R15 şeyinden bir şey herhalde. Şimdi ayarlarına gelecek olursak tabi siz bunu ne bileyim özelleştirebilirsiniz. Şunları mesela ne yaparsınız? Siyah yaparsınız. Farklı şeyleri falan yaparsınız ama bence gayet hoş duruyor. Bu regen color arkadaşlar. Bu mesela biz bunu sarı yaparsak arkadaşlar biz bunu aldığımızda, bu eşyayı aldığımızda bu sarı olur ve bunları da şey yapacağız. Regen time mesela biz bunu aldık, 3 saniye sonra tekrar alınabilir olacak. 10 saniye olsun, biraz bekletelim. Başlangıç color'u şimdi biz mesela bunu kırmızı yaptık diyelim, burada değişmeyecek ama oyuna girdiğimizde değişir. Bu mesela yeşil olsun. Çok gereksiz renkler yapıyorum ama siz onları ayarlarsınız arkadaşlar. Ben göstermek için yapıyorum zaten. Şunların isimlerini falan değiştirmeyin ama renklerini ne bileyim renklerini değiştirebilirsiniz. Onlar size kalmış artık. Play'e basıp tekrardan test edelim. Evet, karakterimiz yüklensin. Evet, yüklendi. Gidelim şuraya. Evet, tıkladım, gördüğünüz gibi sarı oldu. Sonra 10 saniye bekleme koyduğumuz için arkadaşlar 10 saniye bekleyecek ve sonra yeşil olacak arkadaşlar. Aslında fena olmadı. Gördüğünüz gibi yeşil aldım, oldu. Bu arada arkadaşlar şeyi fark ettim. Bu oyuna girdiğimizde yeşil olmadı. Biz onları da nasıl ayarlayacağız? Şu Colored part'tan ayarlayacağız. Şu şeyler arkadaşlar, Touch Me ile şu Canter'ı da seçeceğiz. Bunların rengi biz ne yapmıştık? Forest Green yapmıştık. Yani bunları böyle yaparsınız. Sorunsuz bir şekilde arkadaşlar çalışır. O tool'un çalışmamasının nedeni arkadaşlar Sword'un bozuk olmasıydı. Yani yoksa bu kitle bir alakası yok. O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü abone sayımız çok düşük ve videoyu izleyip de abone olmayanların sayısı arkadaşlar cidden çok düşük. %98 falan herhalde. O yüzden işinize yaradıysa arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı falan unutmayın arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.